Değerli basın mensupları, ülkemiz derin bir ekonomik krizin pençesindedir. Bu ekonomik krizin baş nedenlerinden bir tanesi Suriyeli sığınmacılar için yapılan harcamalar. Diğeri ise hiç şüphesiz kötü yönetilen para ve döviz politikasıdır. 23 Kasım 2021 tarihinde Merkez Bankası döviz piyasalarında gerçekçi olmayan, iktisadi temellerden tamamen uzak, sağlıksız fiyat oluşumları gözlenmektedir şeklinde bir açıklama yapmış. Ardından vatandaşlarımızı ve şirketlerimizi aşırı oynak piyasada işlem yapmayın diye uyarmıştır. Cumhurbaşkanlığı tarafından Devlet Denetleme Kurulu iddiaları soruşturmak üzere görevlendirilmiş ancak kamuoyuna yansıyan bir sonuç alınmamıştır. Bu dönemde dolar döviz kuru 2021 Ağustos ayından 2021 Ekim ayına kadar 8 TL'de seyretmişken 1 Ekim 2021'den 20 Aralık 2021 tarihine kadar kademeli olarak 18.40 TL'ye kadar yükselmiş, gün içerisinde 12.6 TL'ye gerilemiştir. Döviz kurunun 1,5 aylık süreçteki hızlı yükselişi ve birden 12 TL'lere gerilemesi hayatın olağan akışına aykırıdır. Bu safhada, yani dolar döviz kurunun yükselişi ve aniden inişi safhasında kamuoyunda ülkeye 40 milyar dolar gibi büyük paraların sokulduğu, kamu bankaları vasıtasıyla piyasaya dolar sürüldüğü, düzenlemeyi önceden öğrenen kişiler tarafından gece 18 TL üzerinden 1 milyar dolar satıldığı ve sabah kur düşünce tekrar döviz alındığı gibi hafife alınmayacak ölçüde birçok spekülasyon iddiası ileri sürülmüştür. Bu dönemde toplumu uyarma ve aydınlatma görevi bulunan bir kısım basın mensubu ile ekonomist, BDDK tarafından uyarmaya çalıştıkları kur manipülasyonunun adeta kaynağıymış gibi suçlamalara maruz bırakılmış, sorun hakkında suç duyurusu ile kimlik bilgileri ifşa edilerek kişilik hakları zedelenmiş, masumiyet karinesi ihlal edilmiş, haber, yayın ve analiz yapmalarının önüne geçilmeye çalışılmıştır. 5411 sayılı Bankacılık Kanunu'nun finansal piyasalarda manipülasyon ve yanıltıcı işlemler başlıklı 76-A maddesinin hükmü şu şekildedir. Bu kanun kapsamında bankalar tarafından 4. maddede sayılan işlemler yoluyla finansal piyasalarda yapay arz, talep ve döviz kuru dahil fiyat oluşumunu sağlamak amaçlı işlem ve uygulamaların yapılması, internet ortamı dahil farklı araçlarla gerçeğe aykırı veya yanıltıcı bilgilerin yayılması, tasarruf sahiplerinin gerçeğe aykırı veya yanıltıcı şekilde yönlendirilmesi ya da bu amaçları sağlamaya yönelik benzer işlem ve uygulamaların yapılması finansal piyasalarda manipülasyon ve yanıltıcı işlemler olarak kabul edilir. Bu madde kapsamına giren işlem ve uygulamalar kurul tarafından belirlenir ve resmi gazetede yayınlanır.
Anılan hükümde manipülasyon ve yanıltıcı işlemler tanımlanmış, tespit halinde devam eden maddelerde çeşitli yaptırımlar öngörülmüştür. Biz Zafer Partisi olarak savcılık makamından finansal piyasalarda manipülasyon ve yanıltıcı işlem yapan meçhul şüphelilerin tespitini, eylemlerine uyan suçlardan dolayı haklarında kamu davası açılmasını talep ediyoruz. Ayrıca devletin bekası ve kamu güvenliği açısından hayati öneme haiz zararlara seyirci kalarak 5411 sayılı Bankacılık Kanunu ile 6362 sayılı Sermaye Piyasası Kanunu'ndaki görev ve sorumluluklarını yerine getirmediklerine yönelik açık ve yeterli emare bulunan BDDK ve SPK Yönetim Kurulu üyeleri hakkında da gerekli soruşturmanın yapılarak eylemlerine uyan suçlardan dolayı haklarında kamu davası açılmasını Cumhuriyet Savcılığından talep ediyoruz. Hala hazırda kamu görevlisi olan şüphelilerin konumları, delillere etki etme ihtimalleri ve soruşturmanın selameti açısından soruşturma ve kovuşturma safhasında görevden el çektirmelerini yürütme organından bekliyoruz. Türk milleti bize güvensin. Aziz milletimizin soyulmaması için Zafer Partisi olarak mücadelemizi sürdüreceğiz. Suç duyurusunda bulunduk, savcılık aldı ve işlemleri takip edeceğiz bundan sonra. Peki.